İşte kazanan öğrencilerimiz bu değerli eğitim kadrosuyla eğitime başlıyorlar.
Hocam, ya anne babalar ilgilendiren önemli kriterlerden biri de şu. Yani sanat dediğimizde birazcık irkiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü daha böyle garanti diyebileceğimiz işte memuriyet, öğretmenlik, işte alanlara yönelmesini düşünüyorlar.
Hı hı.
Ben onların düşüncesiyle soruyorum bunu.
Hı hı.
Tiyatronun dışında da geniş bir çalışma alanı var aslında. Yani kendi alanlarını öz tutarak, temel alarak yan sektörler ve yan çalışma alanları da var.
Hı hı.
Birazcık bahsedebilir miyiz? Çünkü hocalarımızdan da çalışanlar var.
Tabii ki. Şimdi söylediğin şöyle bir gerçek var. Doğrudur. Fakat bu özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'mizi biraz bağlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir veli, bir vatandaş artık böyle düşünmüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çocuklarının işte sanata, tiyatroya, tiyatro eğitimine, yazarlık eğitimine gitmelerine artık karşı değil.
Evet.
Onları aşmışlar. O sıkıntı biraz bizde var.
Evet.
Bizim halkımızda var. Bizdeki velilerimizde var.
Yani
Yani ne yapacaksın kızım gidip de tiyatro okuyacaksın, tiyatrocu olacaksın? Ne yapacaksın? Ne ekmek, karnını doyur ama aç kalacaksın diyor. Veya yazarlık okuyacaksın. Ne yapacaksın diyor. Aç kalacaksın. Bir meslek değil ki diyor yazarlık. Şimdi neden kaynaklanıyor? İşte ülkemizdeki tiyatroya, özelde tiyatroya ve sanata karşı duyarsız bir iktidar, hükümetler var. Yani ne yazık ki solu da gelse, sağı da gelse, kim gelirse gelsin hiçbir zaman programlarında sadece formalite icabı kültür sanatı da gereken desteği vereceğiz diye kalıplaşmış bir cümleyi koyuyorlar. Ama asla ve asla kültür sanatla hiçbiri ilgilenmiyor.
üniversiteler bunun altyapısını hazırlıyor.
Hiçbiri de bu işleri anlamıyor.
Evet.
Ben bunu açık ve net söylüyorum. Kendi mesleğim olduğu için söylüyorum. Kendi mesleğime, disiplinlerine inandığım için söylüyorum. Bu yönde, bu ülkede onun için ilerleyemedik. İşte bakın kaç yıldır devletin tiyatrosunun binası yanık. Kimin umurunda? Her gelen Kültür Bakanı bir şeyler söylüyor. İşte yapacağız, işte sponsor bulduk, işte şu oluyor, bu oluyor. Nerede? 99 yılından beridir. 14 yıldır bir binayı ve devlet özel de değil. Yapamadın mı? Yapamıyor musun? O zaman biz devletçiliği bırakalım. Nasıl biz kültür sanatı bu ülkede canlandıracağız? İşte bütün ümidimiz şimdi bu anne babalara rağmen bir gençlik var ki Biz oyuncu olmak istiyoruz diyor. Özellikle Kıbrıslı gençler. Geliyorlar. Alıyoruz yetenekliyse sınavlara giriyorlar. Bakıyoruz. Gerçekten okuyabilecek yetenekte olanlarını seçiyoruz. Bunlar İnşallah gelecekte 5. mezunlarımızı verdik. Bu 5 mezunumuzdan 12 öğrencimiz KKTC yurttaşı. Bu 12 öğrencimizden 3 ve 4 tanesi şu anda Türkiye'de özel tiyatrolarda çalışma imkanı buldular.
Ne mutlu.
Ve özel tiyatrolarda çalışıyorlar. Geriye kalan buradaki öğrencilerimizden kendi Lefkoşa Sanat Tiyatrosu diye yeni bir oluşum kurdular.
Alternatif üretiyorlar.
Alternatif üretiyorlar. İşte belediye tiyatrosuna giren var. Bir tane olsa da devlet tiyatrosuna sözleşmeli olarak alınan var. İşte ne bileyim Çatalköy Belediyesi'nde uğraşan belki bir mezunumuz var. Girne Belediyesi'nde belki uğraşan mezunumuz var. Şimdi evet.
Fakültenizin girişinde bir pano var. Ben sık sık geldiğim için o da şunu gösteriyor.
<laughs>
Yani 4 yıllık eğitim ver, kaliteli, nitelikli eğitim ver, mezun et, ondan sonra takip etme gibi bir mantık hakim değil.
Hayır, hayır.
Aksine bir pano oluşturmuşsunuz ve neredeyse de açıkta olan da yok.
Bütün, evet, evet. Bütün mezunlarımızla şu anda hep iletişim halindeyiz.
İrtibatınız var.
Kim nerede çalışıyor, hangi tiyatroda çalışıyor, hangi özelde, devlette, belediyede, şehir tiyatrolarında veya yönetici olarak çalışanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatro yapmıyor fakat farklı kurumlarda, örneğin polis teşkilatında drama dersleri vererek böyle bir farklı bir şey yapanlar var.
Sanat. O da farklı bir
Yani hepsiyle temas halindeyiz.
ama alanını koruyarak, özünü koruyarak.
Alanını koruyor, alanını koruyor tabii ki. Yani bizden oyunculuktan mezun olup da gidip market açmıyor.
Evet.
Alanını koruyor, kendi alanı içerisine giren. Onun için bu gençlerle tabii ki temas halindeyiz, gurur duyuyoruz. Zaman zaman açıyorlar, danışıyorlar, fikir soruyorlar.